Aleyküm arkadaşları. Avusturya'nın mezar taşlarını gördüm. Size bir değişik olsun. Burası da Avusturya'nın mezar taşları böyle. Size çekeyim. Böyle mezar taşları var. Değişik değişik arkadaşlarım. Bakın. Bunlar da Avusturya'nın mezar taşları oluyor. Çok güzel değil mi mezar taşlar? Birlikte gideceğiz ve mezar taşlarının altına arkadaşlarım. Hepimizin gideceği yer orası. Ya erken ya geç. Değil mi canım arkadaşlarım? Çok güzel değil mi? Biraz size buraları çekeyim. Bu da Almanlara özel mezar taşları. Böyle mezar taşları var. Bak taşlar ne güzel yapmışlar. Herkesin gireceği bir yer mezar taşının altıdır. Biraz başka yerler olsun. Oraya da çekeyim. Canım arkadaşlarım. Bu da çok hoşuma gitti. Size göstereyim. Böyle keşme gibi galiba değil mi arkadaşlarım? Bunu da böyle yakından çekeyim size biraz. Mezar taşları. Buradan düşmeden inebilsem. Zıpladım arkadaşlarım. Burada koca binalar var. Burada çocuk mezarlığı taşı. Ben buradan inebilir miyim arkadaşlarım? Düşerim değil mi? Neyse arkadan dolanayım da. Burası da Avusturya'nın böyle soğuk havası. Kış gelmiş canım arkadaşlarım. Şöyle çeke çeke. Sonbahardan kış havası. Burada mezar taşları yapıyorlar arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Bakın Avusturya'nın mezar taşları. Almanya'nın Avusturya aynı işte. Bu da çok dekorluymuş. Çok desenli bir mezar taşı hoşuma gitti. Türkiye'de de vardı dekorlu mezar taşları arkadaşlarım. Hepimizin gireceği yer orası. Bu da güzelmiş, kalpli marplı. Bunda bir şey yoksa demiş öyle. İşte bu da ısmarlıyorlar işte. Öldüğün zaman getirip mezarına dikiyorlar.
Arkadaşlarım, size biraz mezarı çektim. Biraz gezeyim böyle size mezarın içine de sokayım da. Girebilmeyeceğim de. Şöyle biraz çeke çeke sosyal marka gidiyorum arkadaşlarım. Soğukta dona dona gidiyorum. Cuma günü her yer kapanıyor. Ne sosyal mark kalıyor ne bir şey kalıyor. Canım arkadaşlarım, iyi ki varsınız. Cansınız. Sizi çok seviyorum. Bakın Avusturya'nın binaları da böyle. Evet. Ben de buraya çekeyim Avusturya'nın. Arabanın altına girmeyelim de. Canım arkadaşlarım. Mezarın girişini çekeceğim de. Ben neyse bir şeyler yaparım size, merak etmeyin canım arkadaşlar. Ben her şeyi becermesini bilirim. Bak burası da böyle girişi. Mezarın girişi. Bak sana dedim işte, telefon çekmekten düşeceğim bir gün. Video yapmaktan düşeceğim. Burası da Avusturya'nın mezar girişi oluyor. Ben mezara bile girerim arkadaşlar. Bana bir şey demezler. Ben girmedim delik kalmadı ki. Bakın ölüler işte burada yatıyorlar. Bana bir şey demezler arkadaşlar. Burada şehitler yatıyor. Avusturya kurtulmuş şehitler burada yatıyor. Bunlar şehitler mezarı. Daha eskiden ben biraz daha çekeyim. Bakın burası şehitler mezarlığı. Avusturya'nın şehitler mezarlığı böyle arkadaşlarım. Ben girmedim yer yok diyeceksiniz. Bak orada da iyi. Vallahi Türk mezarına bile giremiyorum. Alman mezarına giriyorum. Tövbe. Ölülerden ben çok biraz korkuyorum, ne bileyim. Böyle bir huyum var işte. Ben bir kere an, anneannem mezarına girmiştim. Anneannem yuvama girmişti. Ondan beri çok korkuyorum. Alman mezarından ne korkayım ki arkadaşlarım. Bak bunlar da şehitler mezarlığı. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız, cansınız. Ciao Bella.